Lütfen affet beni. Seni üzmeyi gerçekten hiç istemezdim. Yine çok fazla konuştum. Hem de doğru dürüst düşünmeden. Sadece şunu söylemek istemiştim. Anne sevgisinin nasıl bir şey olduğunu sadece bir anne anlayabilir Rudra. Ve ben onun seni ne kadar özlediğini tahmin ediyorum.
Gerek yok. İstemiyorum.
Bak yine elin titriyor. Engel olma bana.
Bırak titresin. Belli ki bunun bir ilacı yok. Benim de olmadığı gibi.
Yanılıyorsun. Her sorunun çözümü vardır. Sadece zaman, zaman her şeyin ilacı. İnan bana zamanla iyileşmeyecek hiçbir acı yoktur.
Kızım Rudra nerelerde?
Dün gece ben... Ben biraz... Özür dilerim.
Eğer herkes duasını ettiyse beni dinleyin şimdi. Çünkü hepinize bir şey söyleyeceğim.
Rudra, sana çok güzel bir haberim var. Abimle ünlü bir doktora gittik ve ona senden bahsettik. Yarın seni bekliyor. Gerçekten çok başarılı bir hekim. Seninkine benzer bir sürü vakayı başarıyla iyileştirmiş. Ona elinle ilgili durumu aynen anlattık. Bize fikir versin istedik. Hem raporunu da yolladım ben. Yani yarın seni bekliyor oğlum. Elin artık tamamen iyi olacak.
İyi de madem öyle ben bir şeyi merak ettim. Neden bugün değil de yarın?
<laughs> Abi abartma. Doktor Mumbai'de oturuyor.
Baba, o zaman bu ne demek? Rudra yarın Mumbai'ye mi gidiyor?
Evet gelin hanım. Tek başına gitmiyor tabii. Parvati ile ikisi birlikte gidecekler. Ben ikisinin de biletlerini çoktan aldım bile.
Allah izin verirse Rudra yarın eve geri döndüğünde eliyle ilgili en ufak sorun kalmamış olacak.
Adam gerçekten çok ünlü bir doktor. Daha önce seninki gibi bir sürü vakayı iyileştirmiş.
Paro, teşekkür ederim. Dün gece hala yanımda olduğunu söylediğin için. İyi misin?
B- ben kahvaltıyı hemen hazırlarım.
दिल की धड़कन सुनी।